Hey bir dakika. Hala kanalımıza abone, abone olmadıysan abone ol. Bir de arkadaşlar zil butonuna basmadıysanız buradan tümü seçip bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Neyse hadi videoya geçelim. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle karşınızda arkadaşlar Minecraft'ın bir bölümünden arkadaşlar yanımda Keko var ama Recep İvedik'e benzeyen.
Artık bu espriyi yapalı çok olmadı mı Sakar?
<laughs> Bana ne?
Yeter artık yani. Ve ben, ve ben Recep İvedik'e benzemiyorum.
<laughs> Hoş geldin.
Recep İvedik bana benziyor.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın? Burnu kapıya kısılsın.
<laughs> İyiyim valla. Arkadaşlar bugün bu arada Keko ile beraber ne yapacağız derseniz Keko söyle hadi bakalım. Ne yapacağız?
Bugün kurt yapacağız.
Ama ne mi yapacağız?
Milleti ısıracağız.
Kurt yapacağız. Ama ne ne evi yapacağız? Kurt evi yapacağız. <laughs> Bütün saçma eşekleri biz biliyoruz arkadaşlar bildiğiniz gibi.
Sakar gene mizahşörlüğün üstünde esprilerinle dünyayı sallıyorsun.
Aynen öyle. Arkadaşlar bu arada Keko kanalına abone olmayı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar bu videoda tam tamına beş yüz like gelirse emeğimizin karşılığında yapmış olursunuz. Bu arada yaptığımız arkadaşlar baksanıza bak bu kadar şey yapmışız. Burada pro e, kafa ev var.
Evet, YouTube'a keko bak la.
Noob var. Burada bayağı şey yapmışız biz ya. Neyse güzel olmuş buralar. Hadi gel başlayalım. Hadi bakalım kiminki güzel olacak.
Itemlar var mı sende?
Bende mi? Bende şey var. Beyaz yün, siyah yün, bir de gri yün var.
Oho, bu sadece üç tane yünle kurt mu yapacaksın?
He ya. Evet yapacağım. <laughs>
E, hadi bakalım.
Hadi bakalım seni geçeyim. Önce biraz şöyle genişletelim de biraz. Keko sağ tarafa yap, sağ tarafa.
Tamam. Şimdi ne taraf senin ne taraf benim?
Bu taraf benim. Bak şu taraf. Bu taraf benim. Şu taraf. Bu taraf da senin. Şu bak şöyle.
Tamam, anlaştık.
Hadi bakalım. Yapmaya başlayalım bakalım kim birinci olacak. Şöyle hemen ne yapalım? Dur. Şöyle bir dakika. Ee, böyle yaptık. Ondan sonra şurayı şöyle yapalım. Böyle yaptıktan sonra ee, nasıl yapacağız başka? Şöyle. Böyle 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 böyle. Tamamdır, böyle yaptık. Hadi bakalım kim birinci olacak. Keko seni bir geçeyim de görsen gör gör. Seni yine yeneceğim. Dur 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 dur.
Hadi bakalım. Kim ey mi yaman, Keko mu yaman? Bence Keko yaman.
Bence seni ben yine yeneceğim. Ondan sonra kızartma diye yiyeceğim.
Ya gelip kurt yapmak da kurt çok zor.
<laughs>
Benim de, benim bu ildim. <laughs> Yani kurt nedir Sakar ya?
Benim de kötü ya.
Kurt nedir ya?
Bilmiyorum, salladım bu çıktı. İzleyiciler de karar veriyor bir yandan.
İzleyiciler mi dedi kurt yapalım diye?
He, ben bunu izleyicilerden gördüm bir tane.
Ya o- abi cidden aferin onlara. Bravo onlara.
<laughs> Yorumlara diyorum yazın diyorum, bazı, bazıları bunu yazıyor.
Yani
Ya bazıları ne yazmış biliyor musun? Eşek yapın. <laughs>
eşek mi? <laughs>
Eşeği nasıl yapak siz ya? Ona anca bu yıldızlar yapar vallahi. Onu büyük ki arkadaşlar yani. Şöyle bakalım bakalım. Oy. Şöyle güzel oluyor ha.
Ne oldu?
Güzel oluyor benimki, güzel güzel güzel.
Şöyle yapak bakalım. Dur. Sen yerinde dur. Karşımda Keko Batur.
<laughs>
Hadi bakalım. Keko ben yenmeyi düşünüyor mu?
Ya her zamanki gibi tabii ki evet.
<laughs> Hep böyle diyorsun ama yeniliyorsun ama güzel yapmaya çalış. Öbürkünde demişler ki Herobrine yeri vardı ya.
Evet.
Onda demişler ki bana e, glik sakarım yaptın demişler. <laughs>
Ne yaptın?
Glik sakarım yaptın demişler bana.
Ne alaka ya? Ya arkadaşlar bu arada her oyunda ben yeniyorum Sakar'ı.
Herobrine
O yüzden yorumlarda da belirtmeyi unutmayın.
kesinlikle sen yeniyorsun ya.
Ve dur dur dur. Şimdi sen diyorsun ya Keko'nun kanalına abone ol.
He.
Benim kanalımı bulamıyorlar. Keko Minecraft yazarak bulabilirsiniz gençler.
Yok kardeş kanallarda var.
Kardeş kanallar bilmiyorlar ki. Direkt YouTube'a Keko Minecraft yazarak bulabilirler.
Biliyorlar.
Yok bilmeyen de var, onun için diyorum.
Hayır. Yok kardeş kanallarda arkadaşlar. Şu Minecraft biliyorsunuz. Yani Sakar Bebek yazarak yani şu sağ tarafta zaten gözüküyor kardeş kanallarımız. Ona bakıp e, abone olabilirsiniz yani. Şöyle hemen bir dakika. Dur. Şöyle yapalım. Bu arada Keko artı bir abone oldu, hayırlı olsun.
Evet ya şimdi ben kurt kafası. Altı daha olmadım. Yani yarın olurum herhalde.
Oldun oldun. Bugün ne?
Bugün şu an beş bin dokuz yüz sekiz yüz mü dokuz yüz ya beş bin dokuz yüz sekiz yüz seksen falan.
Evet. Yani siz bunu yarın izleyeceksiniz ama ya bize şey yani gece.
Son on kişi falan. Aynen. Son on abone falan.
Şöyle hop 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 tamam şunları koyalım, hemen şöyle yapalım. Hadi bakalım kim birinci olacak, kim birinci olamayacak. Onu göreceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen yapmaya devam edelim. Belki vallahi büyük oldu yine ya.
Ben, <laughs> benimki de büyük oldu.
Bu ne ya?
Ya biz var ya.
Biz nasıl yapacağız bunu?
<laughs> Biz ne bileyim.
Arkadaşlar biraz zor vermeyin, yapamıyor. Vallahi yapamıyor ya.
Umarım Sakar güzel bir şey yaparsın çünkü benden umudu kes.
<laughs> Bendeki gılık oldu.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar böyle videoları daha fazla seviyorsanız yani ne tarz video çekmemi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Ona göre çekmeye çalışacağım yani. Bir tek blok istiyorsanız bir skyblock istiyorsanız, bir tek blok istiyorsanız bir skyblock istiyorsanız. Aklım karıştı arkadaşlar yani. Yani yazın, ben de ona göre çekmeye çalışacağım.
<laughs>
Yani baba oğul mu çekmek istiyorsunuz? Yani başka bir şey mi istiyorsunuz? Yazın. Yorumlarınızı okuyoruz hepinizin.
Evet, yorumlarda fikirlerinizi de belirtmeyi unutmayın kesinlikle gençler.
Aynen. Keko'yu baba yaparız, ben oğul olurum. Öyle çekeriz bu arada.
Ne yaptılar?
<laughs> Bazıları yazmış Keko baba olsun, sen de oğul yap, öyle bir de çekin yazmışlar.
<laughs> Öyle bir şey mi olur ya birader?
Roleplay işte, roleplay. Roleplay. Şöyle hemen yapalım. Bu arada şurada bir tane isim gördüm ben. O isim ne?
Neyine?
Gelsene bak şurada isim var. Bak. Bu ne?
Oh, o ne?
<gasps> Zombilisi var, zombilisi var.
Bu ne? Oh. Bum.
Saç, saçmalık. Nasıl ya?
Bakın şimdi arkadaşlar ne yapacağım? Ne yapacağım arkadaşlar?
Keko gel buraya, kırma. Gel buraya. <laughs> Kafanı vururum.
Ne oldu, ne oldu?
Kırdım. Döveceğim ha seni, gördük. İzleyiciler de gördü.
Ne kırmaz? Kırmadım ya.
Arkadaşlar siz de gördünüz, kırdı bak. Yorumlarda ne yazın biliyor musunuz? Yalancı, yalancı yazın.
Hayır arkadaşlar kır, kırmadım. Siz gördünüz, kırdım mı kırmadım mı? Yorumlara yazın.
Kırdın, kırdın.
Arkadaşlar ne kırması ya? Allah'ım yarabbim trollemiyorum.
Vallahi kırdın, gördüm.
Ee, arkadaşlar kuru iftira.
<laughs> Kesinlikle. Belki koyuna benziyor.
<laughs> Benimki mi? Seninki mi?
Benimki.
Kiminki?
Benimki benimki koyuna benziyor.
Benimki de tilkiye benziyor.
Bu ne la? Yapamadık.
Yo bence yapacağız. Hadi kendimize inanmamız lazım. Başarmanın yarısı inanmaktır. Bence şu an yüzde elli elli başardık bile. Kurt yaptık.
Bence biz başaramıyoruz ama yapmaya çalışıyoruz.
<laughs> Olsun.
<laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada şu anda videoyu durdurup kanalımıza abone olmayı bildirim açarsanız yani size bizim gibi vampir sakar olabilirsiniz. Vampir olacağım şimdi izleyin. Vampir yer olamadım, boş verin. <laughs> Hadi bakalım koyalım hemen şöyle. Bu arada hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın bu arada yani burnum tıkalı, burnumu tıkanmasının şerefine yani geçmiş olsun yazın. Burnumu tıkanmasının şerefine geçmiş olsun ne ya? Cümle kuramadık. Keko.
Efendim birader.
İzleyicilere ne demek istiyorsun?
İzleyicilere arkadaşlar çok iyi kurt yapacağıma inanıyorum. İçerideki sinsi güçlerim bana beni böyle cımbır cımbır ediyor.
<laughs>
Bence olacak gibi geliyor.
Gülük gülük gülük. Keko bir şey diyeceğim sana. Kekoluk nasıl bir şey?
Efendim.
Eskiden ne yapıyordun sen? Ben yokken.
Sen yokken ne yapıyordum?
<laughs>
Vallahi çıkıyordum. Dızcılık.
elli kuruş mu istiyordun? <laughs>
elli kuruş ver lan tırrek.
İstiyor muydun harbiden?
<laughs> Ya Sakar şaka yapıyorum birader ya.
Keşke istesem, ben de istiyorum ara sıra. Diyorum ki elli kuruş ver la diyorum. <laughs> Ama kimden istiyorum biliyor musun?
<laughs>
Keko'dan istiyorum.
Arkadaşlar hep benim elli kuruşumu alıyor ya.
<laughs> Ne yapayım, param yok. Sen para veriyorsun, ben de giysi alıyorum kendime. <laughs> Keko'dan giysi alıyoruz. Bu arada arkadaşlar klavye sesi gelirse kusura bakmayın bu arada yani. Klavye sesini yani klavye yeni olduğu için yani yapacak bir şey yok. Artık yani. Yeni klavye aldım. Sesi böyle bir şey çıkıyor, anlamadım bir şekilde yani. Böyle tak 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 diye ses çıkıyor. Eski klavyeye geçeyim mi yazmayıp ben bu arada ona göre geçmeye çalışacağım yani. Hadi bakalım. Şöyle mi koyalım.
Sakar yayın neden açmıyorsun?
Yani arkadaşlar artık yayın açmayacağım çünkü derslerim başladı. Derslerim başladığı için yayın açamıyorum.
Yani okula gidiyorum artık. Keko da biliyor zaten.
Ben ben internetim iyi olsa yayın açarım ya.
Açarsın da yani. Yayının, yayının bir kötü avantajı da var arkadaşlar. Yani yayınları izliyorsunuz ama videoları izlemiyorsunuz. Öyle bir kötü avantajı da var yani. Yani yayınları izlerseniz ben de yani yayın açarım. Yayınlar diyorum işte. Video, video izlerseniz ben de yayın açarım arkadaşlar yani. Çünkü video izlemediğiniz için ben de yayın açmamaya çalış yayın açmıyorum yani. Bir yayın açma açarım ama açmayacağım arkadaşlar. Çünkü videolarımız izlenmiyor yani. Kusura bakmayın yani. Herkes yazıyor neden yayın açmıyorsun, neden yayın açmıyorsun. Üzülenler var. Yani kusura bakmayın, açamayacağım. Çünkü bir yandan şey oluyor, bir yandan ekibimiz yok, bir yandan ekip toplamaya çalışıyorum. Yani öyle arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bayağı yoruluyoruz bu arada cidden.
Ha, benim, benimki hiçbir şeye benzemedi.
Ekip var ama yok gibi. Benimki bir. <laughs>
Bu ne ya? Benimki hiçbir şeye benzemedi. Bu ne? <laughs>
Yo oluyor oluyor bak ne yap biliyor musun abi buraya böyle.
Böyle ya, dur dur dur. Gizliye bak bari şöyle, bu ne ya?
Ben benimki gözlerinden ışık kılıcı atıyor.
<laughs> Şöyle sabah yapalım hemen arkadaşlar, bekleyin. Hemen şöyle sabah yaptık. Tamamdır, sabahımızı da yaptık. Bir dakika. Şöyle şimdi bunu yaptık. Şunu da şöyle yaptık. Şunu da. Ondan sonra bunları da şöyle hop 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 hop. Burayı da yaptık. Şurayı da. Ee, bunları da yaptık. Ha. Şu yandan da şöyle yaparsam belki benzer ha. Tamam şöyle yapak bakalım benzeyecek mi? Dur. Şöyle. Dur. Hemen şöyle yapalım. Yap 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 yap. Benimki penguene benzedi. Evet arkadaşlar, penguene benzeten ilk kişiyim. <laughs>
<laughs> Ben böyle mi?
He. Şöyle arkadaşlar burnunu da yapalım şöyle.
O da iyiymiş.
O bu, burnu kocaman zaten. Kurtların biliyorsunuz. Ee, gözünü ne yapacağız? Gözünü şöyle böyle. Ondan sonra böyle. Belki bir şeye benzedi. Neye benzedi? Hiçbir fikrim yok.
Bence benimki bitti.
Belki bitecek ama daha bitmedi. E, belki bir şeye benzedi ama nasıl bir şey bilmiyorum ya. Bir güzel bir kötü yani. Belirli bir şey değil. Güzel arkadaşlar yorumlarda yazmayı bu arada yani elimden geleni yapmaya çalışıyorum.
Anladım.
Sizler için yani. Bu arada kapıyı da koymayı unutmayın. Kapı da önemli. Kapı, kapı önemli bir detay.
Tamam tamam katarım. Ben şu an bunu bi- bunu bitirmekle.
Kapı yapalım. Ee, yap bitir bitir. Şöyle yaptık arkadaşlar, bakalım şimdi. Şöyle tamamdır. Gri yerlerle süsleyelim biraz. Şöyle benek ekleyelim.
Ya kuyruk nasıl yapılıyordu ya?
Vallahi ben yaptım bir şekilde.
Allah.
Şöyle benekler de ekledik. Tamamdır. Hadi bakalım. Vallahi beneki güzel oldu az bir şey ya. Harbiden ha, beneki güzel oldu az bir şey.
Kimin ki?
Beneki gel baksana önüne.
Bakayım.
Harbiden güzel oldu önü benimki.
Bekle. Ben yapayım böyle bitirip ondan sonra <laughs> ooo benimkine bak.
Hop. Hadi bakalım şöyle. Bir dakika ben şunu alacağım.
Dur şuraya.
Şöyle bir dakika. Tak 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 tak. Şöyle tamam böyle yaptık. Ondan sonra aynı şekil şöyle yapalım. Dur. Allah! E, şunu yaptık tamamdır. Ee, şöyle. Bir dakika. Tamam aynı şekilde burayı da yapalım. Aha burayı da oldu. <laughs> Benim köpek çok tatlı oldu la.
Sakar benden çaldı Sakar mor şeyleri. Niye benden çalıyorsun hırsız hırsız?
Yo çalmıyorum çalmıyorum.
Ben yaptım diye yaptım.
Hayır. Köpek.
Yalan söyleme Sakar ya.
Köpekte var. Her köpekte var o. El, evcilleştirdiği her köpekte var.
Yalan söylüyorsun Sakar. Sakar yalan söylüyorsun Sakar.
Ben yalan söylemiyorum.
Sakar yalan.
Her köpekte var o. Ama Keko yalan söyleme ha. Her köpekte var.
Ya tamam. Hadi gel, bitti mi?
Benim bitmek üzere. Dur bitmedi. Dur.
Oo ben daha kapı ekleyeceğim.
Bekle. Şöyle yaptık. Böyle böyle böyle. Böyle şöyle. Hop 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 hop. Tamamdır şöyle yaptık. Anasını şekil böyle. Dur. Hop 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 tamam. Benim bitti.
Bitti mi?
Bitti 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 bitti.
Bekle dur bekle, nasıl biter ya?
Keko ben bir şey diyeceğim.
Aa benim şeyde eşya yerinde dur, dondu.
Dur. Abi belki de donuyor. O arkadaşlar bu arada bunu anlamadık biz. Eşya yerinde bir anda donuyor yani. Niye oluyor öyle Keko?
Fazla mod olduğundandır biraderim.
Olabilir bu arada ondan. Ben daha... Yo öyle yapma dur dur. Sen şeyi mi kapıyı mı koyuyorsun? Kapıyı gel böyle koy gel gel.
Ne dediğini anlamadım.
Kapıyı böyle koy gel gel kapı kapı.
Sen bana bırak bir de şey bırak demişim. Dondu ki. O şu an heh tamam dur.
Gel yanıma.
Ya bırak elleme, hayır hayır elleme elleme Sakar elleme elleme Sakar, ne yapıyorsun Sakar?
Hayır bak bak kapı kapı.
Ya hayır hayır ben istemiyorum, farklı bir tarz yapacağım ben.
Nasıl yapacaksın? Dönmeli mi?
Hayır bırak elleme.
<laughs> Heridu, heridu. <laughs>
Bak sen bana bırak şimdi bak. Kimsenin aklına gelmeyecek bir şey yapacağım. Ben hemen böyle herkes giremez. Hayırdır ya.
Öyle olmuyor işte, öyle olmuyor.
Ben yaparım. Ben yaparım.
<laughs> Ben yaparım. Keko öyle olmuyor, olmuyor. Öyle olmaz ki.
Dur bekle bak yapacağım, bekle bekle bekle. Bak şimdi gel Sakar gel Sakar.
<laughs> Şey koyacağım değil mi? O şeyden koyacağım. Biliyorum nereden koyacağım, dur. Hatta ben koyayım senin yerine, dur dur. Nerede o? Aynen bu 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 bu.
Aa.
Aldı ki.
<laughs> Tamam, benimkine, benimkine giremezler ki zaten kolay kolay.
Ne?
Benimkine girilmiyor kolay kolay.
Anlamadım.
Benimkine girmesi kolay değil.
Yok, benimki nasıl girmesi kolay. Benim kapımı bulana kadar.
Hadi gir.
Benim evimin kapısını bulana kadar.
Hadi gir, hadi gir.
Benim evimin kapısını bulana kadar. Oho.
Neyse.
Uyurlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köpeklerimizi yaptık ve karşılaştıracağız yani. Benim köpeğim böyle oldu. Şişko oldu benimki. Ee, ama güzel oldu yani. Hangimizin köpeği daha güzel olmuş? Keko'nunki mi yoksa benimki mi? Yani şu anda arkadaşlar yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Video like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın.
bay bay. Bay bay.
Didn't even get to cross.